İlk başta gene bizi birileri vuruyor. Kasın küfür ediyordum. yirmi beşin on yedisine giriyorum arkadaşlar. Kardeşlerim. Eğer benimle aynı yaştaydıysanız, aramızda iki yaş varsa abi demenize gerek yok. Bir yaş, iki yaş varsa abi demenize gerek yok. Eğer üç yaş varsa abi diyebilirsiniz. Ama ben zorunlu tutmuyorum ama ne bileyim. Ee, bir ara gelip abi diyorsunuz. Yani bir ara geliyorsunuz kanka diyorsunuz. Ben artık seçemiyorum hangi, ne diyeyim, kardeşim mi diyeyim, a, ee, kankam mı diyeyim, seçemiyorum. Yani, yani lütfen yapmazsanız sevinirim. Sakın beni yanlış anlamayın. Ben olanı söylüyorum. Anti jandarma Victor da yapmıştı bugün. Yanlış anlamasın o da. Onun kalbini kırmak istemem. Çünkü ben olanı anlatıyorum lütfen. Yani sizin için de geçerli. Yani onu söyleyeyim. Neyse. Videoyu şimdi canlı yayına geçelim. Laf fazla uzatmayayım. Şarjım kaç? yüzde sekiz. Bir şarja takmak lazım. Önemli değil o kadar. Kısa tutacağım. Bu haftalık biraz kısa tutacağım. Çünkü video falan yetiştireceğim. Bayağı iki haftadır video çekemedim. Bir on beş dakika böyle şarjım yüzde iki olduğu zaman kapatacağım. Arkadaşlar bu aralarda oyunda e, niyeyse böyle şey oluyor biraz. E, nasıl desem. Durup ya, e, bu aralar demeyeyim de hep bana bulaşıyorlar. Bu artık good mod geldi, Gamegural, yani böyle hileler geliştiği zaman, yani para hilesinden çıktığımız zamandan beri millet hep benimle uğraşıyor. Bak onu söyleyeyim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ben size ne yaptım ki? Yani diğer arkadaşlarıma bir şey demiyorum. Bana bulaşanları söylüyorum sadece. Sakın yanlış anlamayın. Üstünüze de alınmayın. İşte o arkadaşlar ee, böyle videomu çekip galiba abone kasıyorlar. Daha kendini havalı zannediyor. Yani arkadaşlar kimse kimseden üstün değildir. O, onu söyleyeyim. Bunu herkes iyi bilsin. Merhaba kardeşim. Yani öyle arkadaşlar yani. Bir de oyunda hani yalnızım dedim ya önceki canlı yayında kırk dokuzda. Onu iyi ki söylemişim, yoksa yani biz yani ben unutulduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle onu dedikten sonra herkes benimle bayağı bir konuşmaya başladı. İyi ki de demişim.
Şarjı takayım, benim emekli arar arkadaş. Benim telefonu. Selamünaleyküm. Ah. Evet. Şarjım yüzde dört. Bakayım kaç dakika olmuş. altı dakika. Arkadaşlar ben bir canlı yayını bitireyim. Çünkü daha yemek yiyeceğim, video yapacağım. iki haftadır video çekmiyorum. Bu seferlik böyle kısa tutayım. Normalde otuz dakikaya kadar tutacağım. Bir de şarj az. Telefonu fazla zorlamak istemiyorum. Bir şeyi fazla zorlarsanız arkadaşlar, yani böyle şey olur. Onun başka manası da vardı, söylemek istemiyorum. Daha bir küfürlü manası var da boş verin. İyi bir şey zaten. Böyle yani abartılı olur yani, böyle ne bileyim, ne denir ya, bir dakika. Kelimeler şey yapamam bazen. Böyle hmm, ha, ne denir ona ya? Dilin ucunda söyleyeceğim de arkadaşlar işte. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum şimdi. Yani böyle abartmamak lazım yani, böyle bazı şeyleri suyu çıkar sonra yani. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.